Mutfağımız bir kokuyor, bir kokuyor. Çok heyecanlıyım. Hatay mutfağından güzel bir yemek yaptık. Bakalım nasıl olmuş. Bu kokular inşallah beni yanıltmaz. Baharatların bütün tadını alıyorum. Kakulesine kadar. Ama pilavımız lapa olmuş. Pilavımız lapa, bayağı lapa hem de. Bir tane daha bakalım. Pilavımız lapa. Ama içindeki bütün malzeme çok güzel doğranmış. Gözüme batan hiçbir şey yok. Tadı, tuzu. Ay çok keyifli. Şimdi e, bu arada yasmin pirinçle yaptık. Yasmin pirinci lapa yapmak da bir başarı yani. Çünkü onun nişastası çok az ve kolay kolay lapa olacak bir e, pirinç değil ama başarmış. <laughs> Aa, bu yemeği denemelisiniz. Sosu, lezzeti, pişmesi. Hmm. Ay duramıyorum. Çok güzel olmuş. Tavuk yıkılsın. Ama pilav olmamış. Ay Batuhan, bu tavuğun üstündeki ekşilik ne? Limon salça. Olay olmuş diyorum. Bak abartıyorsam şu ikinci, üçüncü tabağa gidemeyeyim. Şahane. Ay yemeklere bugün bayıldım. Pilavı, pilavı gayet güzel. Yani birle alakası yok. Bir de şu an çok sıcak bu arada. Hiçbir şekilde demlenmedi pilavlar. Aslında onu da göz önünde bulundurayım. Ama bunun demlenmemesine rağmen gidişatı güzel. Pilavı şahane tutturmuş. Tavuğuna bakalım. Tavuğun şu görüntüsünü sevmedim. Şöyle ama içi önemli. Ay birden daha güzel bu tabak. Her şeyle, pilavıyla da etiyle de. Yok galiba onun etini daha çok beğenmiştim. Onun eti daha küçüktü. O yüzden çok daha iyi pişmiş. Hani böyle lime lime olmuş. Ben birazcık böyle çok etçi olmadığım için o yüzden biri daha çok beğendim bence et olarak. Pilav olarak iki. Ama eti de güzel. Ay yandım yandım. Bugün yemekler çok güzel olmuş. Üçe geçtim.
Kameraman arkadaşlarım çok özür diliyorum. Hepsinin ağzının suyu aktı. Çok başarılı ya. Bugün yemekler yandık. Bunun pilavı bayağı iyi. Yani iki, iki kadar güzel pilavı. Biberler. Kayınvalidemiz, Hüsniye kayınvalidemiz nasıl diyor? Ruhumu böyle titreştirdi, kıpraştırdı. Yemekler şahane. Bu tabak hepsinden güzel. Hangisine beş vereceğiz? Çok güzel. Yani o soslaması, o sosun içine girmesi etin, pilavın harmanlanması. Bir de bu pilavlar dinlendiğinde ne olur diğer kayınvalidelere sıra geldiğinde? Kayınvalidelerin işi bugün çok zor. Çok beğendim. Aferin. Son tabağım. Hayır ya. Son tabağım böyle olmamalıydı. Ağzımın tadı çok güzeldi. Allah Allah. Tuzsuz, tatsız, biberler bak çok diri diri. Bu pilav oluşumunu tamamlayamamış bence. Yani yeterince pişemediği için. Pişmişti ama çok lapa. Bilmiyorum, biberler falan çok diri. Hı hı. Tavuğa bakalım. Ay tavuk yani hiç pişmiş gözükmüyor. Çatalla bakacağım, ay bıçakla bakacağım. Ay. <laughs> Hatır için çiğ tavuk bile yerim. Çok özür dilerim. Çok yaptığım bir hareket değil bu ama gerçekten tavuğu çiğ bunun. Göstereyim. Hemen kanıtlayayım kendimi. Bakar mısınız? Bu gelinimiz oldukça bugün meşgulmüş herhalde. Lafa dalmış. Mm-mm. Ay yok yok, buna daha fazla vakit harcamayacağım. Biberler, pilav, tavuk olmamış, olmamış. Neyse ki e, bütün yemeklerimiz sokak hayvanlarına gidiyor. Siz de evinizde sakın hiçbir şeyi çöpe atmayın. Yıkayın ama mutlaka soslu olmasın ve e, sokaktaki dostlarımıza verin. Puan veriyorum. Hemen.
Birinci tabak, ilk yediğimde çok etkilendim ama çok daha iyileri var. Kötü puan vermek istemiyorum. üç puan. Bugün iki tane beş falan veresim var. Birinci tabak üç puan. İkinci tabak birden daha güzeldi. Ona üç verdiysek ona dört vermemiz lazım. E, buna dört verdiysek <laughs> buna daha iyi vermemiz lazım. Üçüncü tabak beş puan. Ayakta alkışlıyorum şu üç tabağı. Bu gelinimiz için çok üzgünüm. Bir aldı. Şahane bir menü. Şahane bir e, pilav, tavuk. Aferin kızlara. Umarım Hatay'da bizi izliyordur. Hatay'da bu yemek nasıl yapılıyor, görünüşü nasıl? Bizi mutlaka eleştirin. Biz de bilelim nerede yanlış yaptığımızı. Bu tabağa tam üç puan verdim. Acaba sahibi kim? Açıyorum. Heyecanlandırdı beni bugün tabaklar. Heyecanlandırdı. Açtım. Aysun. Güzel, çok güzel tabak. Tebrik ediyorum. Bu tabağa dört verdim. Eğer tavuğu onun kadar küçük denk gelseymiş, daha da kızarsaymış, çok aşırı güzel bir tabaktı bu da. Ama dört verdim zaten, çok iyi. Acaba sahibi kim? Benden en yüksek ikinci puanı aldı bu tabak. Bakalım hangi gelinimiz? Açıyorum ve açtım. Yeşim, aferin kız Yeşim. İstediği kadar güzel çıkarsın. Beyhan Sultan onu bulamıyor. Yani bir tane çok hak eden, bir tane bugün e, aradığınız kişiye ulaşılamıyor neredeyse diyeceğim bir tabak var. Bakalım hangi gelin yapmış bir, bir verdiğim tabağı çok merak ediyorum. Pilavıyla, etiyle, lezzetiyle günün en güzel tabağını çıkarmış bu gelinimiz. Ya Hatice ya Mizgin. Bakalım hangisi çıkacak? Açıyorum, açıyorum. Açtım. Hatice. Ee Mizgincim, haftanın dördüncü günü bugün. Kızı Hülya Hanım demoralize ediyor. Gerçekten. Olmuyor, olmuyor, yapamıyorsun, yapamıyorsun. Kızda şey kalmadı. Benim puanlarım böyle.